Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün e, size Hindistan'da sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. İşte o sokağa çıkma yasağında ben neler yaptığımı göstermek istiyorum size. Hemen videoya geçiyoruz. Evet, herkes bildiğiniz gibi ben Hindistan'ın güneyinde Kerala eyaletindeyim şu an. Orada bir uzak bir köydeyim. Yani kuşlar ötüyor, duyuyorsunuz çünkü köydeyim. Burası da benim evim bildiğiniz gibi. Şimdi ben iş kıyafetindeyim arkadaşlar. Bu iş kıyafetim. Bunun kirli olduğuna bakmayın. Benim biraz işlerim vardı burada. Ee, o zaman aklıma geldi böyle bir video çekelim diye. Bu gömleğim L C Waikiki'den aldım. Burada L C Waikiki'ye selamlar. <laughs> Şimdi burada neler yaptığımı göstermek istiyorum. Hani normalde burası bildiğiniz gibi yağmurlu e, hava var birkaç haftadır. Beni Instagram'da takip edenler bilir. E, hep yağmur yağıyor sürekli. Video yüklemekte bazen zorluyorum. Şimdi benim işim şimdi bunu yapıyoruz. Arkadaşlar burası bizim yani çevre, evimin çevresi. Şurada yağmur yağdığı için böyle bitkiler e, ve otlar falan e, çıkmaya başladı. Bunu böyle alıyoruz arkadaşlar. Burası temizliyoruz <laughs> yani. Şöyle olmasın diye. İşte bizim işimiz bu. Şimdi şu tarafını temizledik. Gördüğünüz gibi ama küçük küçük bitkileri alamıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunları temizlemem lazım. Burada da bir kab ka kabak mı ne deniyor buna ya? İki tane kabağımız var. Gördüğünüz gibi. Burada da bir tane var. Bunun bu kumaşla sarılmış. Neden sarıldı bilmiyorum ben de. Annemkiler yapıyor. Bunun çiçeği var. İşte böyle yaşıyoruz arkadaşlar. Bu sokağa çıkma yasağını bu şekilde değerlendiriyoruz. Bıraktı. Birkaç dakika önce biraz şey vardı burada. Ee, güneş vardı. Şimdi gördüğünüz gibi yer yer kapalı arkadaşlar. Yani gökyüzü gözükmüyor. Sisli hava gibi ya. Ama sis, sis değil bu. Burada da aa, güzelim bir tane muzumuz var. Burada da jackfruitumuz var arkadaşlar. Bu videoyu izlemişsinizdir belki. Şurada güzel bir şey var. Onu göstermek istiyorum size. Şu var ya. Oh my god.
Şuna biz bir mango diyoruz ama uzun gibi. Ama böyle yerseniz çok acı ve ekşi, aynı zamanda kaşınmaya başlıyorsunuz. Bundan bir tane turşu yapıyoruz. Bunu haşlayıp turşu yapıyoruz. Yani bunun Türkçesi bilen var mı? Yani varsa bana da bir yazın. Şurası da jackfruit meyvesinin çekirdeği mi, tohum mu ne de biliriz. İşte ondan. Ondan da yemek yapıyoruz. Kestane gibi. Bizim kestanemiz arkadaşlar bu. Burada da arkadaşlar muz var. Yani işte bizim işimiz şu arkadaşlar, odun toplamak. Ciddi bir şekilde odun topluyorum ben. Evet, böyle bir yatak yaptık arkadaşlar. Bu yatak, yatak altı yedi ay e, yakmak için odun. Yani altı ay falan bunu kullanacağız. Çünkü burada çok yağmur olacak altı ay. altı yedi ay falan çok yağmur olacak. O zaman biz ne yapıyoruz? Böyle biriktiriyoruz odunlar. Yani Türkiye'de de bu şekilde ya. Yani kış gelmeden önce odun toplama işleri bitiriyorsunuz. Onun gibi biz de yağmur gelmeden önce odun toplama işi bitiriyoruz. Bu şekilde bunu da bugün yaptık. Burada şimdi saat on bir arkadaşlar. Öğlen on bir. Ama akşam gibi duruyor havalar. He, orada da bir tane muz var arkadaşlar.
ചേട്ടൻ പള്ളിയിൽ മണിയല്ലേ Arkadaşlar merhaba.
<laughs>
എന്റെ വള നിർത്തിക്കളാ.
Evet arkadaşlar, bu komşumuz başka bir eve, eve taşınıyoruz.
കൂട് വിട്ട് കൂട് മാറുകയാണ് അല്ലേ? അതല്ലേ ചേട്ടനെ?
Eve taşınıyor.
ആ പൊട്ടുന്ന
Tabi böyle buzdolabı var onların. Ondan sonra dikme makinesi var.
നമ്മളെ ആദ്യം പറഞ്ഞു പറഞ്ഞു
Bu arkadaş arkadaşlar merhaba demiş size.
വണ്ടി ബ്ലോക്കാണ്. അത് ഞാൻ കൊച്ചിനും പറഞ്ഞല്ലേ. അതെന്തിനാ ഈ മെഷീൻ്റെ ഉള്ളിലാക്കാൻ പോടാ, ഒന്നുകൂടി വലിപ്പം എടുക്കടാ. കൊടുക്കണ.
Bak durur durmaz yağmur. Sprey yağmur yağmaya başladı. Evet, odun almaya gidiyoruz arkadaşlar. Bu bugünkü önemli işlerden biri. Hani böyle ağaçlar var ya, bu ağaçlarda kurumuş, çürümüş aa, odunlar olur. Onu bir büyük bir sopayla vuruyoruz. O zaman o düşür. Ondan sonra onu toplayıp o yatak var ya, odun yatağı, onun üstüne koyuyoruz bu şekilde. Evet, ben ha, video çektiğim için annem yapıyor bu iş. Annem videoda çıkmak istemiyor. O yüzden göstermeyeceğim. İşte bu şekilde düşürüyoruz. Evet, ben de kostümümü değiştirdim. Şort giyiyordum. Şundan giydim. Buna biz lungi diyoruz arkadaşlar.
Şu şekilde. İşte böyle bir şey kıyafetimiz var. Bayağı bazıları videoda görmüşsünüzdür. Şimdi bahsettiğim sopa bu şekilde arkadaşlar. Çok uzun. Bu başka bir tür çekelime vardı ya şu şeyin böyle uzun olanların. Onu ben unuttum ben. Şimdi böyle taşıyoruz bunu. Ondan sonra direkt bahçeye gidiyoruz. Bahçemiz var orada. Onun videosu izlemişsinizdir. Yoksa buradan izleyebilirsiniz. Görüyorsunuzdur orada o düşen o abinin yanındaki yeşil yeşil şeyler var ya. Onlar Hindistan cevizi. İşte böyle insanlar da bu şekilde çalışıyorlar. O abinin eşi de var. O ya onun yanında. Görüyor musunuz orada? Eşi de var, çocuğu da var. Çocuğu orada taşıyor. Benim gibi. Bugün yağmur biraz hafiflediği için bu kanal akmıyor. Yani iki gün önce çok çamur suyu akıyordu arkadaşlar. Şu evlerdeki insan var ya, arkamda bir şey vardı, abla vardı. Herkes bana diyor sen nereye gidiyorsun, sana ne? İnsanlar herkes merak ediyor. Yani bahçeye gidiyorum. Neden onlar soruyor ki sen nereye gidiyorsun diye. Evet. Bahçemize geldik arkadaşlar. Bahçemize hoş geldiniz bu arada. Şu gördüğünüz adım benim bahçeme attım ben. Tamam mı? Şurası bizim bahçemiz. Bahçemizin hakkında güzel video çekmiştik. Yani izlemeyenler varsa izleyin arkadaşlar. Ondan sonra burada güzel mangolar var. Ee, ondan sonra burada muz mevsimi bitiyor arkadaşlar. Şunu buna burada fark etmem lazım. İşte güzel çiçekler var. Dostlar, işlerimiz devam ediyor. Annem orada yani düşürüyor odunları. Ben de böyle getiriyorum. Ee, düşer şimdi. Şu şekilde devam. Ben şimdi bahçemizdeki görüntüleri göstermeyeceğim. Çünkü siz görmüşsünüzdür onu. Evet dostlar, böyle getiriyoruz. Ondan sonra buna koyacağız bunu. Ama diğerlerini getireceğim. Ondan sonra başka bir yere gideceğiz.
Arkadaşlar burada böyle bir böceğimiz var. kırk ayaklı böceğimiz. Evet dostlar, ben üstümü değiştirdim. Arkadaşlarımın yanıma gideceğim. Şimdi odun işlerimiz aa, tamam. Şu gördüğünüz gibi. Yatak biraz kalın oldu ya şimdi. Böyle getirdim ben hepsini. Yani böyle bir e, toplam bir on iki on beş tane e, odun bağları vardı. Hepsi böyle kırıp böyle küçük küçük parça yapıp böyle yatırdık bunun üstüne. Şimdi büyük olanlar aşağıda, küçük olanlar yukarıda. Bu şekilde yaptık. Yani bayağı zahmetli bir iş yaptık. Şimdi biraz dinledim. Yani dinlendim. Ondan sonra arkadaşlarımın yanıma gideceğim. Onlar ne yapacak bilmiyorum. Onlarla bir keyif yapacağız inşallah. Şu muz da yeni getirdim ben. Bahçede vardı. Bu zaten görmüşsünüzdür. Şuraya birkaç tane ekledik. Bir de en zor işlerden biri şuydu. Şunlar çok ağır. Yani bunlar da taşıdım.
പൂച്ചനെ പോയി പിടിച്ചേ.
ചക്കര day.
പിടിച്ചാ പിടിച്ചാ പിടിച്ചാ.
പുടിച്ചേ പുടിച്ചേ പൂച്ചനെ പുടി. ചെല്ലേ ചെല്ലേ പുടിച്ചേ. അതാ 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 അതാ.
Bahçeden böyle bir yere geldik arkadaşlar. Böyle oturuyoruz. Her yer böcekler ya. Çünkü bu ay böceklerin ayı. Gördünüz mü? Şöyle küçük küçük böcekler var. Düştü. Evet. Burada bir dostumuz var. Pardon.
ലോക.
Korona yüzünden kimse dükkan içeriye girmiyor. Herkes dışarıda bu şekilde bekliyorlar.
ആ ചെറിയത് മലയാളത്തിൽ പറഞ്ഞത്.
Burada da bir arkadaşımız var, oturuyor. Burada da evet bu şekilde yapıyorlar.
നിർത്തോ നിർത്തോ.
Ceren ceren.
പുരാതന ഒരു
Ada ada. Oh.
അതെ, ഇതെടുത്തോ. പുരാതന കളിയാണിത്.
എന്താ പരിപാടി? എന്താ പരിപാടി? Arkadaşlar bu bizim köyümüzün kız çocukları oynayan bir oyun. Beş taş diyoruz buna.
അല്ലാതെ പിന്നെ ഇതില്ലാതെ
Bak saçları gitti ama adam <laughs> oynadı oynadı.
അതൊക്കെ അതിൻ്റെ ഇൽമും ജ്ഞാനവും
Oyuna bak. Yaşlandınca. Evet dostlar, şu sokağa çıkma döneminde benim diğer işlerimden biri ise arkadaşımın evi burası arkadaşlar.
നീ മഞ്ഞപ്പൊടി കാലം.
Onun evine geliyoruz. Böyle arkadaş ekibimle böyle oturuyoruz. Ondan sonra film izliyoruz. Şimdi onlar film izliyor. Ben de sıkıldım, o yüzden burada yatıyorum. Aynı zamanda ben biraz önce şey bitirdim ya, odun taşıma işi. O yüzden biraz dinleniyorum burada. Burası da çok güzel. Gördüğünüz gibi yeşil camimiz var burada.
İşte bu şekilde. Hava bildiğiniz gibi yağmur yağacak gibi duruyor. Yağmur bulutları var gördüğünüz gibi simsiyah olmuş. Şimdi öğlen geçiyor arkadaşlar. Saat on dört gibi. Yani sokakta kimse yok. Bildiğiniz gibi kimse oradan buradan geçmiyor. Evet arkadaşlar, aniden planımız değiştirdik. Böyle bir yemek planımız oldu.
എടുക്കാതെ.
Yani bir tane kapsa pilavımız yapmıştık. Yani hatırlayanlar vardı. İzlemeyenler buradan tıklayıp izleyebilirsiniz. İşte o yemeği yapacağız bugün. O zaman arkadaşlarla birlikte bir yemek de bugün yemiş olacağız. Evet dostlar, şimdi arkadaşlarım işlere başladı. Ben de size şey göstermek istiyorum. Ne göstermek istiyorum? Burada bir tane ağaç var. Tarçın. Tarçın baharatı biliyorsunuz değil mi? Tarçın baharatın ağacı burası arkadaşlar. Ha. Şundan tarçın yapıyor. Bunun derisini böyle çıkarttım mı hemen tarçın oluyor. Biz bunun yaprağını istiyoruz. Şu gördüğünüz gibi yapraklar var ya, ondan istiyoruz. İşte böyle düşürüyoruz. İşte tarçın, tarçın yaprağı burası. Arkadaşlar. Evet, şefimiz bu. Büyük şef. Evet, yakmak için odun topladık. Ben abi olduğu için, abisi olduğu için beni sen taşıma dedi bana. Tamam dedim. Kardeşim beni. İşte taşıyor böyle. <laughs> Güzel iş yapıyor. Maşallah. Kardeşim benim böyle. Ee, tavuk var arkadaşlar. Haşlanmış patates var. Bu da arşel.
Irfan.
Arshal Muhammad Arshal.
Sanup. Sanup. Chandraban. Nani var. Najmu.
Najmuddin.
Najmuddin.
Najmuddin Mangal.
Şu ne? Bu da bu masala arkadaşlar, baharat karışımı.
Soğan masala.
Şu zencefil. Bu sarımsak. Biber. Şu pirinç un, pirinç unu, sirke, yumurta var.
Rice powder. ഒരു വീട്ടിൽ രണ്ട് അടുക്കളയാണ്.
Ondan sonra şey var, çiçek yağı var.
ഉണ്ട്.
Ha, şu da ben Türkiye, Türkiye'den getirmiştim.
അരിപ്പൊടിയല്ലേ sir?
Çokça domates salçası. Yani BİM'den almıştım bunu arkadaşlar. Şunu da domates şey salça amacılı kullanacağız bu yemekte. Yani
ഒക്കെ ഒരു നായ.
Türk malı var.
പൈസ കൊടുക്കണല്ലോ റബ്ബേ.
Audit ചെയ്യേണ്ടി വരും.
ഞാൻ ലാസ്റ്റ് എന്താ വേണ്ടത്?
Şimdi bu yemek nasıl yapıldığını yani ben daha önce size gösterdim. O yüzden e, detaylı olarak çekmiyorum. Azıcık azıcık çekeceğim, tamam mı?
Lockdown ആണ്.
Burada arkadaşlar şey tavuk altmış beş yapacağız. Tavuk altmış beş diyoruz buna.
അതാ മിക്സിമേ ജാറ് എടുക്കാൻ വേണ്ടി ഉപയോഗിച്ചാ
Yani bu yemek yani altmış beş tane bir tabakta oldu.
ഓലെ കൂടില്ല അടുത്ത.
altmış beş tane tavuk parçaları olduğu için buna tavuk altmış beş diyoruz.
ഇവിടെ ആരാണ് main?
Hani bol baharatlı, çok acı olur.
വേപ്പ് പരിക്കുന്നത് തൈരിന്റെ ആവശ്യമില്ല.
Bunun içine tavuk koyacağız. Ondan sonra marine edeceğiz. Ondan sonra kızartıyoruz.
തൈര് മുഴുവൻ തൊണ്ണൂറ് കൊല്ലിച്ചു
Evet dostlar, bizim evlerinde, evlerimizdeki mutfaklar genelde böyle olur.
അതെ, കാടുകളുടെ സ്പീഡ് കുറവാണ് സൗണ്ടിൽ ഇങ്ങനെ അടിച്ചിട്ടുണ്ടാവും.
Benim evimdeki mutfağımızı da görmüşsünüzdür.
അന്ന് പരിചയക്കുറവുണ്ട് എന്നുള്ളതാണ് അതിന്റെ അർത്ഥം.
Yani benim o yani benim evim hakkında video çekmiştim, orada var.
Chandra, ആ പല്ലാവിന്റെ ഇതെന്തോ എന്തേനു?
ചെറിയ ഓട്ടത്തേനല്ലോ പീസാണ് ഒരു ഇതുകൊണ്ട് കുത്തു കുത്തുക.
പല്ലാവിന്റെ petrol
Bu baharatı da boşa gitmesin diye bu şekilde atıyoruz arkadaşlar.
ഇവിടെ നിൽക്കുന്നുണ്ട്. ഒരു കളിയിലുണ്ടോ?
This one
Yani
ഒരു
പല്ലുണ്ട്
chicken chilli,
കളിയിലുണ്ടോ?
പല്ല
chicken.
കളിയിലുണ്ടോ?
very tasty Kerala style chicken
പല്ലാ നിൽക്കുന്നുണ്ടോ?
പല്ലൻ സെലീജിണ്ടായോട് വരാക്കാണ്.
chilli.
ഏഹ് ശരി.
Evet.
പിന്നെ ഇതുണ്ട് കേട്ടോ, ടെസ്റ്റ് ചെയ്യാനുണ്ട്.
İyice karıştırmamız lazım bunu. Ondan sonra bir yarım dakika, öyle mi? മുപ്പത് dakika bakın Marinasyon വേണ്ടി.
എന്തിന്? ഇത് എത്ര വെക്കണ അനുസരിച്ച് ടേസ്റ്റ് കൂടും.
Aa, abiciğim şu şu şekilde diyor. Yani kaç saat böyle bekletiyorsanız o kadar lezzetli oluyormuş.
ഞാൻ കുറച്ചോട്ട് വെച്ചിട്ട്
Yani bizim şimdi zamanımız olmadığı için yani bir on beş yirmi dakika marine edeceğiz.
ഓ അത് കുറച്ചുള്ളൂ.
Ondan sonra kızartacağız.
Consistency taste നോക്കാം.
കാണാത്ത പ്രശ്നമുള്ള കളറ്
İlk olarak mayonezimiz şey oldu, hazır oldu.
മതി.
Colour വേണം.
Şimdi şefimiz kontrol ediyor.
ആ അന്നോളാ അന്നോളാ.
Güzel mi, kötü mü, güzel mi, tadı nasıl? Onlar kontrol ediyor.
പിന്നെ ബാക്കി എടുത്തേക്ക് ഇഞ്ചി വേറുണ്ട്.
മദ്യ മദ്യ വെക്കാൻ എന്നെ കാത്തിക്കാണ്.
എന്താ അസ സാറല്ലേ?
Arkadaşlar burada bir olay oluyor. Yani şimdi şu iki arkadaşlar var ya, bunlar mayonez yani kim güzel yapar diye bir yarışma <laughs> yapıyor. Yani şu arkadaşın hazır ama biraz ekşi olmuş, biraz fazla.
കുറച്ചിട്ടോ.
Şu arkadaşın hazır olmadı.
കെട്ടിക്കോട്ടല്ലേ.
Evet, şimdi şöyle ocağımız yaktı. İkinci mayonezimizi hazırlıyor arkadaşımız.
പടോ പടോ പടോ.
ഞാൻ ഇവിടെ വെക്കി തരുമല്ലോ. അത് തേക്കണ അത് കണ്ടപ്പോ മനസ്സിലായി. ഹരി ഹരി ആ ഉപ്പ് ഉപ്പ് പോട്ടെ പോട്ടെ, കുറച്ചുകൂടി ഇട്, കുറച്ചുകൂടി നല്ലോട് സാധനം കൊടുത്തേക്കാൻ തന്നെ അങ്ങനെ തന്നെ.
Evet.
കുറച്ചുകൂടി കുറച്ചുകൂടി.
MasterChef gibi yarışıyorlar.
എന്നാ.
അതാ കിട്ടും കിട്ടും.
Yani. Afzal, cheese.
The great Indian cooker.
Aynen. Öyle spoon alırız.
അത്
Sarımsak ekledik arkadaşlar.
അങ്ങനെ എന്താ?
കേട്ടോ.
Evet dostlar, planladığımız yemeğimiz hazır. Şöyle böyle kızartmamız var, mayonumuz var, pilavımız var, çayımız var. O zaman bize afiyet olsun. Evet dostlar, yemeklerimizi yedik. Ondan sonra e, biraz sohbet ettik. Şimdi geri döndüm. Şimdi burada akşam altı. Şimdi bu şekilde bir günüm geçiyor arkadaşlar. <laughs> Bazen yorucu, bazen bu şekilde eğlenceli falan, e, bir şekilde geçiyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.